Arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte Super Hero Game oynuyoruz arkadaşlar. Yani süper kahraman oyunu. Şurada hemen göstereyim. Unity Hero işte onu oynuyoruz. Bugün sizin için ben başlangıç paketi aldım. Şu Monkey Maymun Kral paketi. İlerleyen videolarda severseniz şu paketleri de alırım. Mesela şu köpek paketini, şu neymiş bu normal cyborg paketi, uzaylı paketi, şu 12 alamam da <laughs> biraz pahalıymış. Şu 3 TL'ydi bu maymun paketi, onu aldım. Şu 10'dan 12'lik biraz pahalı, onu sonra alırız. Şu 9'lu da şu anda 15'liği hiç alamayız zaten. Şu 4'lü belki alabiliriz. Neyse arkadaşlar. Evet, 3 TL'de o yüzden aldım ben bunu. Şu maymun kral paketi vay iyiymiş ha. Hadi bakalım. Ben biraz oynadım arkadaşlar. Oyun öğrettiği için bize. Özel güç falan. Evet. Param nasıl bu kadar çoğaldı? 3 maç oynadım diye. Hemen size söyleyeyim arkadaşlar. Bu paketi alınca bize 10.000 TL veriyordu. 585'i de ben kendim kazandım zaten. Ha, bu mu? Bunda çıktı ama ben bunu kullanmayacağım. Benim maymun kral paketinin özelliği var. Maymun muz atıyor. <laughs> Muzcu. Sevdim mi? Şimdi 3 saat uğraşamayız. Uğraşma yok. Ben muzcu istiyorum, muz. Nerede para vardı? Ne kadarmış? İdare eder. Puan. 600 canı indirebilecek var mı? Kaçıyor. Normal oyuna başladığınızda 100 candan veya 50 candan, aynen 100 candan başladığınız maymun paketi size 600'e çekiyor. Yani 500 artı yapıyor. Şöyle çekiyor. Bu oyunu daha önce hiç oynamadım. Umarım güzeldir yani. Para boşa etmez. Ben şu anlık beğendim. Yani umarım gitgide kötü olmaz yani. Bu ne atak spektaküler. Ne defin bomb falan. Bombacı gelmiş. Hop şöyle kaçalım. Kaç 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 kaç. Allah Allah. Oo, bu bayağı güçlü. Hop hayır. Ha, sensin dostum. Benim maymun kralı var. Yok koçum.
Bu arada bu maymun paketi oyuna yeni gelmiş. Oyunun güncellemelerini okurken Monkey King Update Monkey King diyordu. Bir de Power Banana. <laughs> Özel gücüm var. Hop hop. Ben sana yapayım koçum. Ha, bayağı hızlı kesiyor. Hayır. Bir kez vurdu, bir kez vurdu ya. Bayağı da can götürdü ha. Oyunda kaçıncı seviye olursanız olun arkadaşlar, şu çekiçilere devam edin. Yani uzak durun ateş edeceklerinde. Onlar acayip çok vuruyor. Bir de oyuna yeni başladıysanız yani. Allah. Hayır. Oo. Hayır hayır hayır. Oh, son anda. Bu altınlar daha güçsüz sanki. Aynı altınlar daha güçsüz. Birazcık yumruğumuzu çoğaltalım diyeceğim. Yok, çoğaltamıyoruz. Ne diyor? Allah bayağı para veriyor ama az veriyorsun. Hayır. Oh, nerede bu? Şurada. Bu bitti. Hadi ya. Allah. Dur dur. Aa, bu da su fışkırtıyormuş. Sen kimin yanına geliyorsun? Şu. Maymun kralıyla hayır yüzleşme. Bu yüzleşebilir ama çok güçlü biraz. Aa, şurada şey var. Nasıl alacağız onu? Ha, maç bitti. Evet. Anahtar istemiştim. Yeni süper güç. Şu Albert süper gücü olmasın mı? Süper power gelsin. Süper power dedi zaten. Evet. Canımızı bir arttıralım. Güzel. Güzel, bayağı arttırdık. Ha doğru, pardon, ben unutmuşum arkadaşlar. 1000 veriyordu aslında. Ben birazcık harcadım yani. Yumruğumuzu çoğaltmak için harcamıştım ben. Hayır. Yumruk derken şey, bir saniye. Maç bitti. Hemen göstereyim şöyle.
Ya kardeşim sevdim de şimdi yıldız veremem. Ha, power yazan yer. İçim 1000 TL harcadım vallahi. Bayağı bir verdim. Yükseltip. Gücümüz de o kadar çok vurmuyor yani. Get on. Reklam yok. Ha böyle. Ben de ha bunu aldım şimdi masada var. Okey, sopamızı güçlendirelim. Şöyle sopayı geriye çekelim abi. Sopamızı da güçlendirelim. Sopa güzelmiş. Heh. Oha, bayağı iyi. Şöyle bir 5 verince ha. Ha, onları öldürdükçe bunlardan alabilirsin falan diyor. Ha bak, bu hızlı koşmuş ben bunu anlamadım. Aa, bu ne? 8 TL kurbağa diyor. Boyfield paket maket engel paket. Ha bak 9 TL'ymiş şu Super Human pizzacı mı olan. Sonra biz başka bir zaman alırız. Köpüşü aldıktan sonra alırız. Şimdi şunun özelliğinden bir bakayım. Ha bak bu iyiymiş. Kutu atıyor, güzel. Canımız azaldığında ha bak ondan can alabiliyoruz. Bak o iyi olmuş. Sopa da vuruyor herhalde. Ha bakayım. Ay bir daha atamadı. Ve kısale. Anlamadım ya. The Super Hero Sale. Şunları almıyor. <gasps> Hey kazaya reklam. Hemen bitsin açıyorum. Şöyle reklam bitti, kazayla yaptım. Ne diyor? Ha özel teklif. Şunun da adını bak. Alalım mı? Bir saniye. Ve tüm bunları aldım arkadaşlar. Bu kurbağayı da aldım. Umarım babam bana kızmaz. Karttan birazcık gitti. Ha bu şey ninja. Dur. Şunun özel. Ha pizza atıyor. Bu muz. Pizzacıymış bu. Aa bak burada da özel güçler varmış. Ama yok almayalım. Şimdi skinlerden bir maymunumuz vardı. Bir de şimdi Raptor. Şunları alalım mı? Yok. Okey. Bakalım bu Raptor nasılmış? Raptor. Şurası. Aa, hop. Oo, bu tek atıyor. Aa çok seri. Bayağı iyiymiş ha bu. Yükü yükseltmişim ha.
32 saatlikti ya. Mecbur. Ne diyor? New command skin yok. Arkadaşlar, bugün çok para harcayacak. Babam kredi kartından yarın para harcamayacağız. Yarından sonraki gün de harcamayacağız. Ondan sonraki gün harcarız. Ama o da şeylik, şu 7 TL'lik köpüş aldı. Ay, 3 TL'ydi pardon. Ya ama kutu atacaktı. Heh. Kutu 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 kutu. Hop, sana girsin kutu. Ya hak. Hayır ya, ama ben alacağım onu ya. Sen bir geber koçum. Dur, sen ölme, sen ölme, sen ölme. Üf, mecburen. Bu şey neydi onun adı? Heh, ninja kaplumbağalar. Oyunda ninja kaplumbağalar varmış. Bu yeni güncellemede geldi falan yazmıyordu herhalde, o önceden de vardı. Sadece maymuncuk gelmiş yeni güncellemede. Ya yetti lan artık. Aa, bir öldü. Ama saçma bir şey oldu ya. Ta en arkadaki öldü. Çok seri kestim be. Sopa verseydi zaten şu anda 3 saat önce bitmişti. <laughs> Hadi ya. Ben bir reklam daha açacağım arkadaşlar. Artık gıcık oldum ya. Ver şu süper power'ımı. Evet, devam edelim. Oh be, sonunda. Heh, dondu sandım. Heh. Yükseltelim bunları. Ne diyor best? Heh. Şu karton atma mı can olsun bir. Bir can. Aa, doğru ya. Bu ninja kaplumbağa şey yapmıştım ama aldığım için. Heh, doğru, aldığım için. Da maxlandı, geriye bakalım. O zaten maxlarız yani, bayağı bir elmasımız var. Ve bu da maxlandı. 9 oldu. Robotu var. Allah Allah. Bu niye bir tane? Ben böyle seri seri olacak sandım, neyse. Eğer o ileriki bölümlerde olacak. Heh, sopa. Şimdi yaktım çıranızı oğlum. Ya maç mı bitti? Ay, maç diyorum. Oyun bitti. Oo, hayır. Hadi bakalım. Ninja Turtle da tam bir şey yapabiliriz de. Aa, aklıma geldi. Hayır. Hadi bakalım. Sen Ninja Turtle'a mı bulaşıyorsun? Kaçıyor.
Gerçi bu Turtle'a da hiç benzemiyordu. Heh, yeni süper güç. O meteor yağdırıyor. Alalım mı? Reklam izleyeceğim beyler. Beyler bayanlar, reklam izleyeceğim arkadaşlar. Mecburen yani, canım sıkıldı, hiçbir tek özel gücümüz var ya. Ben reklamı izleyip aldım şöyle. Yeni süper power'imizi şöyle onu aktif edelim. Hı, aktif edilmiş. Şimdi aç, aha, taretimiz olsun ya. İlkinden ben canım sıkıldı, taretimiz olsun. Allah. Dur dur dur. Taret nereye gitti? Ha, öldürüyor bu herhalde. Ya, ooo, bayağı güçlüymüş yalnız. Hayır hayır hayır. Hayır, seni bir öldüreyim önce, kaçın. Okey. Şuna bakalım. Oo, bayağı iyiymiş. Güzel. Bir saniye. Evet, videoya devam edelim. O oyundan çıkıp Roblox'a girdim arkadaşlar. Ve Brookhaven'da acayip bir şey keşfettim. Size onu açıklamayı unutmuştum arkadaşlar. O yüzden kusura bakmayın yani. Hemen size açıklayayım. Brookhaven'da elektrik kartının yerini buldum. Ve size yeni güncellemeyle ilgili bu güncellemede bir sonraki güncellemeye ilgili önemli haberlerim var. Arkadaşlar, yeni güncellemede oyuna tam olarak böyle bir şey tesisi getirecekler. Deney tesisi. Böyle deney yapacaklar. Sonra oyunun o yeni güncellemede o elektrik kartı bayağı işe yarayacak. Biliyorum eskiden şöyle eski önceki güncellemede şöyle diyordu herkes. Aa, zombi modu gelecekmiş diye falan filan. O mod gelmemişti. Ama bu sefer o mod gelecek. Ve şuraya giriyorsunuz, bakın buraya giriyorsunuzdur. Şurada giriyorsunuz. Polis binasına gelip elektrik kartı şurada, polis binasına gelip havalandırmaya giriyorsunuz. Şimdi diyeceksiniz ya nerede, ben buraya 1000 kez girip çıktım, bakın. Duvara doğru dayanıp geliyorsunuz. Bakın şöyle çıkalım. Duvara doğru dayanıp geliyorsunuz işte buraya. Ondan sonra bakın yukarı çıkıyorsunuz ve darararam. Şu dolabın arkasına bak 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 bak. Alabilirim. Hah, duvarın arkasına gördüğünüz gibi elektrik kartı. Ve yeni gücüne bakın. Şu adama iyi bakın. Bak. Şu polisi görüyorsunuz değil mi? Bakın şimdi ne olacak.
Dur çıkalım buradan. Çıkıyor. Çıktık. Şimdi o polisi görüyorsunuz değil mi? Ona iyi bakın şimdi arkadaşlar. Brookhaven'da sinemaya giden hiç kimse var mı duran bilmiyorum ama sinemada çok dikkatli bir şey var. Sinemada biliyorsunuz bir zombi filmi var. O film aslında zombi filmi değil. Ne hemen size söyleyeyim. Oyuna yeni bir sonraki gelecek güncellemeden bahsediyor. Hemen şöyle sinemaya girelim. Koş koş, şunu artık kapatayım. Ha, bu elektrik kartı bu arada. Bakın şimdi Brookhaven falan filan Comixon falan diyor. Bak bu. O biraz önceki polis değil mi? O karttaki polis. Değil mi arkadaşlar? Ve size hemen bizim bak polis burada. Bir sonraki güncelleme diyoruz. Böyle bir hospital gibi deney odası gelecek dediğim gibi. Bizim tahminimiz bunlar. Bak evet, içerisi deney odasının içerisi. O hastanedeki gizli geçit deney odasına benziyor ama o hastanede 8 tane oda yoktu biliyorsunuz ki. 2 oda vardı ama burada 2, 8 oda. Bak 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 şimdi. Bak o deney odası yeni güncellemede gelince bu polis zombi olacak. O elektrik bak zombi olmuş, görüyor musunuz? Zombi olmuş bu polis. İşte oyuna bir sonraki güncellemede bu elektrik kartı çok işe yarayacak arkadaşlar. Bakın. Kriminallerin gizli geçidi. Videomda ben göstermiştim. Kriminallerin gizli geçidi zombi falan basmış. Gösteriyor, koltukta oturan var. Bak bu çağırıyor, sonra bu adam zombi oluyor. Size hemen şu tüyoyu da vereyim arkadaşlar. Çıkamıyorum ha. Evet arkadaşlar, dediğim gibi bir sonraki güncelleme o kadar bayağı bir heyecanlandım bu gizemi fark edince. Oyun bildiğiniz abicim GTA 5'teki gibi. GTA 5'teki şeytanın evi gibi 666 yazıp domuzdan konuştuğunuz mekan gibi. Aynı onun gibi 1000 tane gizem var ve bilenler var mı onu bilmiyorum. Esrarengiz Kasaba diye bir çizgi film var arkadaşlar. Onda da bir sürü gizem var. Acaba bu GTA 5, ondan sonra Esrarengiz Kasaba ve Brookhaven şehri birbiriyle bağlantılı mı? Bakın bu yer var ya, bakın. Orada gördüğünüz gibi 8 tane oda vardı. Ya ben buradan giremiyorum. Dur kestirmeden gireyim. Orada gördüğünüz gibi 8 tane oda vardı arkadaşlar. Filmde gördüğünüz gibi şöyle bir yere girmiş gözüküyor değil mi?
Evet arkadaşlar, şuraya giriyoruz bakın. Burası da aynı, bakın burası da aynı sarılıklar, kahverengilikler var ama bakın. Bir oda. Birincisi oda. Hatta tek odası var buranın. Bir odası var. 2, 3, 4, 5. Aynen 5 odası varmış. 5 odası var buranın ve filmde gördüğünüz gibi değil bakın. Hemen aynı sahneyi alıyorum. Gördüğünüz gibi bakın farklı, daha da farklı. Abi sen yanlış yapıyorsun. Buradan değil öbür taraftan diyorsanız hemen oradan da alayım arkadaşlar sizin için. Bak şöyle geleyim. Gördüğünüz gibi hiç benzemiyor birbirine. Ama aynı şeyler, aynı karartılar. Ve size Brookhaven şehirle ilgili bir hikaye söyleyeceğim arkadaşlar. Bu hikaye %100 doğru ve oyunun kurucusu söylemiş. Yani oyun kurucusu diyorum. Brookhaven şehrinin yapımcısı işte. Eskiden burası hastane değilmiş. Bir deney tesisiymiş. Gördüğünüz gibi şurası bir eskiden depoymuş. Deney testi iğnelerinin deposuymuş. Ve şurada bir merdiven varmış şu üst kata çıkan. Bakın gördüğünüz gibi orada da bir kapı var görüyorsunuz. İşte oraya çıkan bir şey varmış. Bakın. Buradan çıkıyoruz. Bir saniye. Ben şuradan çıkmaya çalışacağım da çıkamıyorum ya. Neyse. Evet şöyle devam edelim. Kusura bakmayın biraz. Şöyle çıkalım. Hadi. Gördüğünüz gibi oyun kurucusu burayı kapatmış. Neden kapatmış onunla ilgili hiçbir fikrim yok. Ama biz gördüğünüz gibi şuradaki yerden giriyoruz. Evet. Şimdi gördüğünüz gibi o filmde gördüğünüz, o videoyu izlemeyen arkadaşlar için göstereyim. O filmde gördüğünüz arkadaşlar yer gördüğünüz gibi gözüktüğü gibi filmdeki yer burası. Bir saniye ya. Abi o tesisi çalıştırınca burası yamulmuş. Allah Allah, niye yamuldu? Ve gördüğünüz gibi adam filmde adam zombi şurada oturuyordu. Ya bak filmdeki aynı sahneyi sizin için hemen yapayım şöyle. Şu silahları. Şöyleydi. Dur şöyle miydi? Heh bak. Nasıl sıkıyorum? Heh. Bak böyleydi gördüğünüz gibi filmdeki sahne. Sinema filmdeki. Ama neden böyleydi? Filmde güncelleme gelince neler olacak? Onunla ilgili hiçbir fikrim yok. Sadece şu fikrim var. Oyunun kurucusu bizi büyük bir gizemden şaşırtmaya çalışıyor ve oyunda acayip bir gizem var arkadaşlar. Size şu anda bahsettiğim şu elektrik kartını çalıştırmaya gidiyorum. Niye geri geldi ya? Oğlum oyunda şeytan var. Niye geri geliyor bu motora?
Bir saniye, şunu çok yavaş. Şunu bir 55'e çekelim koçum. Fullleyelim hızını ve ışığımızı da yakalım ya, her karanlık. Yani o kadar da değil de. Neyse işte yakalım. Evet arkadaşlar, buradan gidiyoruz böyle. Gidiyoruz böyle. Of, hadi ya. Ya oyunda vallahi 300 Roblox'um olsa ben şu turkuaz arabayı alacağım. Direkt 300 Roblox'um olsa arkadaşlar onun videosunu da çekeceğim. Merak etmeyin arkadaşlar. Bilgisayar aldığımızda yani bir ay biz köye gideceğiz. Bir ay köyden aynen. O zaman 2 ay sonra biz bilgisayar alacağız arkadaşlar. GTA 5 videosu çekeceğiz. Ondan sonra ne bileyim Roblox çekeceğiz. Roblox'ta mob telefonu olmayan arkadaşlarımız, ay telefon yok. Yani şu Iron Man Simulator 1 var ya, o sadece bilgisayardan işte onu o videosunu çekeceğiz. Ondan sonra Roblox'ta dediğim gibi size biraz önce shop'a girip 300 Roblox'tan şey alacağım. Evlerle araba paketini o kadar önemli değil. Ev paketini alacağım, o kesin. Bakayım. Pahalı değil. Ev paketi bakayım kaç. Yeni ev geldi diye pahalanıyor ama yeni evde kardeşim, oyun kurucusu kardeşim, hemen sana söyleyeyim. Onlar bedava lan yeni gelen ev. Ya ev bedava diye bir de onun için 200 Robux'a arttırmış ya. Ayıp ya. Şöyle bak. Normalde bu kart olmadan giremiyoruz değil mi buraya? Hiç ama bakacağım. Şöyle. Şunu kapatabiliyoruz. Öyle. Ha dur dur. Ben şuraya pasaport yazayım. Bir saniye, pasaport. Bu arada arkadaşlar pasaport derken önceki adını söylüyor. Ben hemen yazayım. X O N D D K J D O D D O D I J D J D. Bakın. Ve pasaport upgrade. Biraz önce yapamıyorduk ya, bunu kapatıp açamıyorduk ya. Gördünüz mü? Bunu yeni güncelleme gelince şu tuşu açtığınızda şehre zombiler istila edecek. Evet, bu şehrin elektriğini kesiyor arkadaşlar. Ama neden, bakın size hikayeyi bayağı detaylı bir anlatayım arkadaşlar.
Eskiden şehirde deney dediğim gibi hastanenin üst katı deney alanıymış. Orada deney yaparken bir profesör, yani profesör ve arkadaşları bir zombi virüsü keşfetmişler. O zombi virüsünü biraz önceki polise yapmışlar. Yani polis deney alanına gönüllü olmuş. Tam deney gönüllü olması için, yani gönüllü olduğunda alacağı para 100.000 dolarmış. Adam da gönüllü olmuş, o polis adam. Sonra dediğim gibi zombi virüsünü ona enjekte etmişler. Ama bilmiyorlarmış yani. Zombi virüsü olduğunu bilmiyorlarmış ve onu enjekte etmişler o adama. Sonra arkadaşlar o adam da bir sinemada gördüğünüz gibi zombi oluyordu. Ve yeni güncellemede. Ama çok saçma bir şey daha var hikayede. Bakın. Şehrin elektriğini kesince, hikayede şehrin elektriğini kesince tüm zombi olan şeyler, adamlar zombilikten gidiyormuş. Yani zombi olmuş, tekrar insan oluyormuş. Ama şey ya öyle değildi ya da şey, zombi virüsünün yayılmaması için elektrik kesiyorlardı. O ikisinden biri işte. Ondan sonra arkadaşlar elektrik kesince o adam mecburen kendini feda etmiş. O filmdeki gördüğünüz polis. Kendini mecburen feda etmiş. Hani şeydi ya, böyle shotgun'dan geziyor böyle. İşte mecburen kendini feda etmiş arkadaşlar o adam. Ondan sonra zombileri gömmüşler. Hemen şöyle. Herkes zaten yerini biliyor da ben göstereyim dedim. Bu biraz uzun sürecek diyeceğim de. Hadi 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 hadi. Çık bakalım. Çıktık. Bu hemen şurası. Bu muydu ya? Hastanenin oradaydı. Bir saniye. Hastane yakın işte. Bakın. Ay, buraya taktım motoru. Şurada bir mezarlık var biliyorsunuz. Hemen size söylüyorum. Ben yalnız ya abi bırak uyduruyorsun ya, biz de kanacak değiliz buna falan diyorsunuz ama bakın. Burasını zaten biliyorsunuzdur. Ses hemen fulleyim. Ses hemen fulleyim bakın. Basamadım. Bir saniye. Evet. Yok. Evet şöyle arkadaşlar. Bir saniye. Evet arkadaşlar bakın şu mezar taşını gördünüz mü? Mezar taşına zombi S yazıyor. Yani zombi. Dur. Heh.
Bakın gördüğünüz gibi zombi sesi çıkıyor. Bu biraz önceki sinemada gördüğümüz polisin zombi bedeninin ölüsü. Evet arkadaşlar, kanalıma abone olup like atarsanız sevinirim. Ve böyle gizemlerin devamını gelmesini istiyorsanız lütfen kanalıma aşağıdan abone olun. Sizi seviyorum. Benle kalın ve bay bay.